Sevgili izleyiciler merhaba. Phalaenopsis orkidelerinin ışık isteği nasıldır? Bu bitkileri ev ve ofislerimizde nereye koymamız gerekiyor? Phalaenopsis orkideleri yarı gölge bitkileridir. Bu nedenle doğrudan güneş ışığı almayan aydınlık bir yere koymamız gerekiyor. Doğada bu bitkilerin ağaçların yapraklarının arasından süzülen güneş ışığının altında yetiştiğini unutmayınız. Burada ağaç yaprakları bitkilere evlerimizdeki perde görevini görmektedir. Orkideleri yaz aylarında camlardan uzak bir yere koyunuz ya da cama yakın koyduğunuzda mutlaka önüne güneş ışığını kesmek amacıyla perdeyi çekmeniz gerekiyor. Kış aylarında güneş miktarı düşük olduğundan dolayı ev ve ofislerinizde bu kez orkidelerinizi yazın tersine cama daha yakın koyabilirsiniz. Ancak kış aylarında hava soğuk olduğundan dolayı bitkilerinizi cama tamamen de yaklaştırmayın. Aksi takdirde bu kez de bitkileriniz soğuktan zarar görebilir. Orkideler için en iyi toprak hangisidir? Hepimizin de bildiği üzere orkideler havai köklere sahip bitkilerdir. Bu nedenle kök ortamının havadar olmasını isterler. Kök kalitesi tamamen saksı içerisindeki hava miktarına ve hava kalitesine bağlıdır. Bu nedenle orkidelerin toprağının özel olması gerekiyor. Dünyada orkide toprağı olarak en yaygın kullanılan topraklar bir sahil çamı, iki fıstık çamı kabuklarıdır. Dünyada böyle. Hepiniz orkide alıyorsunuz. Satın aldığınız orkidelerde ya çam kabuğu ya da sfagnum yosunu var. Ama yüzde doksanının çam kabuklarından, yani özellikle bu bahsettiğim sahil çamı ve fıstık çamı kabuklarından oluştuğunu görüyorsunuz. Kabuk kalınlığı önemli sevgili izleyiciler. Bakın burada size göstermek istiyorum. Küçük saksılarda çam kabuklarının yarım santimetre ile bir buçuk santimetre kalınlıkta olması gerekiyor. Büyük saksılarda ise kabuk kalınlığının üç santimetreye kadar olması gerekiyor. Yani üç santimetre kalınlığa kadar kabuklar tolere edilebiliyor. Bazı paylaşımlarda orkide toprağı olarak çok kalın kabukların kullanıldığını görüyoruz. Bunlar uygun değil. Çok kalın kabuklar su tutmaz. Bu nedenle orkide toprağı olarak böyle beş santimetre, sekiz santimetre, on santimetre uzunlukta yonga şeklinde kabukların kullanıldığını görüyoruz. Bunlar kesinlikle uygun değil. Peki tek başına çam kabuğu yerine alternatif olarak hangi ortamlar kullanılabilir? bir. Öncelikli olarak yüzde elli oranında çam kabuğu, yüzde otuz oranında perlit, yüzde yirmi oranında torf ya da torfun yerine kokopit kullanabilirsiniz. Birinci karışım bu. İkinci karışım olarak yüzde yetmiş oranında çam kabuğu, yüzde otuz oranında yosun kullanabilirsiniz. Üçüncü alternatif olarak yüzde doksan oranında çam kabuğu, yüzde on oranında yosun karışımı kullanabilirsiniz.
Peki hocam, bu toprakların dışında orkide toprağı olarak başka ne kullanabiliriz? Türkiye'de son yıllarda lecat dediğimiz kil bilyesi kullanılmaya başladı. Dolayısıyla kil bilyesi de orkide yetiştiriciliğe uygun kil bilyesini kullanabilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem kil bilyesini tek başına kullanmayın. yüzde yetmiş oranında kil bilyesi, yüzde otuz oranında çam kabuğu karışımı kullanabilirsiniz. Ya da yüzde seksen oranında kil bilyesi, yüzde yirmi oranında iri lifli kokopit kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere orkidelerin sulanması hakkında bilgi vermek istiyorum. Orkidelerde sulama zamanı ile ilgili bir genelleme yapmıyoruz. Tarafıma hocam yaz aylarında orkidelerimizi kaç günde bir, kış aylarında kaç günde bir sulayalım diye soruyorsunuz. Orkidelerde kesinlikle gün vermiyoruz. Çünkü herkesin yaşadığı il farklı, orkidelerin bulunduğu ev ya da ofisin içerisindeki sıcaklık, nem, ışık farklı. Bunun dışında kullandığınız saksının büyüklüğü, toprağınız farklı. Onun için kesinlikle genelleme yapmıyoruz. Orkidede köklerin rengi bize sulama için en uygun zaman, en uygun ipucu. Bakın iki tane orkide size göstermek istiyorum. Şurada bakın orkidelerin renklerinin grimsi beyaz olduğunu görüyorsunuz. Bakın. Gri renkte diyebiliriz. Hemen yanına bir tane daha orkide alıyorum. Bakın şu şekilde bunları karşılaştırabilirsiniz. Bakın şimdi. Bir tarafta gri kökler, diğer tarafta yeşil kökleri görüyorsunuz. Bakın. Orkidelerin sulanmasını tamamen köklerin rengine göre yapmamız gerekiyor. Öncelikle orkidenin kökleri, burada gördüğünüz gibi orkidenizin kökleri yeşil ise bitkinizin suya ihtiyacı yok demek. Yani bitkinizin suyu yeterli demek ve kesinlikle su vermiyorsunuz. Orkidenizin kökleri, orkidenizin kökleri beyaz ya da gri ise bitkinizin suya ihtiyacı var demek ve bitkinizi mutlaka sulamanız gerekiyor. Kriterimiz bu. Gün yok. Orkidenizin kökleri kahverengi, püre, lapa veya peltemsi bir yapıda ise bitkinizi fazla sulamışsınız demektir. Bitkinizin kökleri tamamen beyaz ise, kökler bembeyaz ise bitkinizin kökleri hiç ışık almıyor demektir. Orkidenizin kökleri buruşmuş, büzüşmüş veya köklerin içi boşalmış ise bitkiniz susuz kalmış demektir. Orkidelerin sulanmasında klorlu ve kireçli suları kullanmayı tavsiye etmiyoruz. Klorlu ve kireçli sular orkidelere zarar veriyor.
Eğer klorlu ve kireçli suları kullanmak isterseniz bu suları kaynatıp dinlendirdikten sonra kullanın. Orkideleri nasıl sulayacağız? İki tane sulama yöntemi var. Bir, üstten sulama. İki, saksıyı suyun içerisinde bekletme. Buna daldırma usulü sulama diyoruz. Öncelikle orkideleri üstten nasıl sulayabiliriz? Birçoğunuz bana hocam orkidelerimin kökleri suladığım halde yeşile dönmüyor diyorsunuz. Ne kadar su verdiğimi sorduğumda yarım çay bardağı, bir su bardağı diyorsunuz. Bu su yetmez. Nasıl sulayacağız? Orkidelerinizi bol sulayın. Üstten sularken bakın sevgili izleyiciler, şu şekilde, miktar hiç önemli değil. Bakın yavaş bir şekilde, ortam kabuk olduğu için suyu hızlı akıtıyor. Bakın saksının deliğinin altından hemen su çıkmaya başlıyor. Şu şekilde bitkinizin göbeğine su denk gelmeyecek. Şurada yaprakların göbeğine su gelmeyecek ve bu şekilde bakın yavaş yavaş sulayacaksınız. Burada miktar önemli değil. Döndüreceksiniz şu şekilde. Bütün yönlerine, saksının bütün yönlerine su vermemiz gerekiyor. Bakın şöyle yavaş yavaş döküyorum. Miktar hiç önemli değil bakın. Verdiğim su zaten saksının altındaki deliklerden hızla damlıyor. Bunun için yavaş yavaş bu şekilde suyu vermemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde çeviriyorum. Evet, sulamayı bu şekilde yapmacağız, yapmamız gerekiyor. Bütün yönlerine üstten hiç kuru bir yer kalmayacak. Bu şekilde bolca su vermemiz gerekiyor. Bakın burada miktar hiç önemli değil. Köklerin çok kısa bir zaman içerisinde grimsi ya da beyaz renkte olan köklerin suyu aldıktan sonra çok kısa bir zaman içerisinde yeşil renge döndüğünü göreceksiniz. İkinci sulama yöntemimiz daldırma usulü sulama. Peki bunu nasıl yapacağız? Az önce üstten sulamayı göstermiştik. Bakın burada bir leğen alacaksınız, yine bir kap alacaksınız. İçerisine su koyacaksınız. Bizim az önce suladığımız su bu. Bakın saksıyı suyun içerisine yerleştireceksiniz. Peki nereye kadar kabı doldurmamız gerekiyor? Üstten bakın iki parmak, yani aşağı yukarı iki santimetreye kadar saksının üstünden iki santimetreye kadar kabı suyla doldurmanız gerekiyor. Biz şu an size örnek olarak bunu gösteriyoruz. Su miktarımız az olduğu için suyumuzun yettiği kadar gösterebileceğiz. Evet bakın suyu koyduk. Bitkimizi az önce suladığımız için ortam kuru değil. Peki burada ne kadar bekleteceğiz? Bunun iki tane yolu var. Bir, toprağınız kuruysa su yüzeyinde hava kabarcıklarının bitmesini bekleyin. Bu da yaklaşık on dakika civarında olur. Birinci bu. İkinci olanı ki ben genellikle tavsiye ettiğim şu. Şunu yapabilirsiniz.
Burada kabuğu takip edin. Bakın ortamın üstündeki kabuğu takip edin. Su ne yapacak? Alttan kuru olan kabuk yavaş yavaş su aldıkça yukarıya doğru ıslaklık gelecek ve orkidenizin üstündeki en üstteki çam kabuklarının ya da bulunduğunuz toprağın bunun nemlendiğini göreceksiniz. Bu üstteki kabuklardan nemlendiğinde saksınızı kaldırın. Bu şekilde kaldırın. Alttan suyun süzmesini bekleyin ve su süzdükten sonra, yani deliklerden su tamamen çıktıktan sonra orkidenizi dekoratif saksına koyup istediğiniz yere koyabilirsiniz. Orkidelerinizi sürekli bu daldırma usulü yöntemiyle sularsanız, yani saksınızı içerisinde su olan bir leğenin ya da kabın içinde bekletir ve yıl boyu bunu yaparsanız, saksı toprağındaki verdiğiniz gübreler zaman içerisinde yukarıya doğru birikmeye başlar. Yani saksının üst tabakasında beyaz tuz birikintileri görülür. O nedenle sürekli daldırma usulü ile sulamayı tavsiye etmiyoruz. En azından iki kere üstten sulayabilirsiniz. Bir kere daldırma usulü sulama yöntemini kullanabilirsiniz. Orkideler tropik bitkiler olduğundan dolayı nem istekleri yüksektir. Buna karşılık gerek ev gerekse ofislerimizdeki nem oranı düşüktür. Yani bitkinin istediği nem seviyesinin altındadır. Bu nedenle gerek yaz aylarında gerekse kış aylarında bitkilerin yapraklarına fısfıs ile su püskürterek yaprakları nemlendirmek gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Fısfısınıza suyu doldurduktan sonra yaz aylarında bitkiye on on beş santimetre uzaklıktan bu şekilde yaprakların üst, hem üst hem de alt yüzeylerine fısfıs ile su püskürterek yaprakları nemlendirebilirsiniz. Bunu yaz aylarında iki kez, kış aylarında bir kez yapabilirsiniz. Su püskürtme işini, yani bitkilerinize fısfıs ile su püskürtme işlemlerini akşam saatlerinde yapmayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü bitkinizin yaprakları gece akşamları ıslak kalırsa bu kez hastalıklara davetiye çıkarmış olursunuz. Ev ve ofislerimizdeki klima, fan ve kalorifer gibi ısı kaynakları hem odanın havasını hem de bitkinin yapraklarını kurutur. Aynı zamanda nemi düşürür. Bu nedenle bitkilerinizi bu bahsettiğim ısı kaynaklarından mutlaka uzak tutmanız ya da uzakta tutmanız gerekiyor. Orkideler havai köklere sahip olduğundan dolayı havadar ortamı severler. Bu nedenle orkidelerin bulunduğu ortamın hafif esintili olması gerekiyor. Orkidelerinizin bulunduğu ortamdaki kapı ya da pencereleri açarak hafif bir esinti oluşturabilirsiniz. Ancak bitkilerinizin cereyanda kalmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bitkiler kesinlikle cereyanda kalmaması gerekiyor. Özellikle çiçekli orkideler cereyanda kalırsa çiçekler erken solar ve dökülür. Orkideler nasıl gübrelenir?
Orkidelerin gübrelenmesinde genellikle dengeli gübreleri tavsiye ediyoruz. on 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 ya da yirmi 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 dediğimiz dengeli gübreleri tavsiye ediyoruz. Şu an yirmi yirmi gübresini görebilirsiniz. Gübreleme ile ilgili YouTube kanalımda çiçeklerin gübrelenmesi isimli videom var. Bu videoyu izleyerek detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Orkidelerde çiçekli orkideler ve yapraklı orkideler diye ikiye ayırdığımızda biz genellikle yapraklı orkideleri gübrelemeyi tavsiye ediyoruz. Peki yapraklı orkidelerimize, yani çiçeği olmayan orkidelerimize kaç günde bir gübre vermemiz gerekiyor? Yapraklı orkidelere on beş günde bir gübre verebilirsiniz. Yine aynı sudaki gibi köklerin rengini takip edeceğiz. Köklerin rengi gri ya da beyaz olduğunda, yani sulama zamanı geldiğinde on beşinci günde, her on beş günde bir gübre verebilirsiniz. Peki ne miktarda gübre vereceğiz? yirmi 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 kullanıyorsanız ya da üç on kullanıyorsanız bir litre suya yarım gram, ki genellikle yarım gram yarım çay kaşığı demektir. Dolayısıyla bir litre suya yarım çay kaşığı gübre koyarak bitkinizi gübreleyebilirsiniz. Nasıl gübreleyeceksiniz? Aynı sulamada olduğu gibi ya üstten sular gibi gübreleyebilirsiniz ya da daldırma usulü şeklinde gübreli suyu leğenin içerisine koyup saksınızı orada bekletip bu şekilde bitkinizi gübreleyebilirsiniz. Peki çiçekli bitkilere gübreleme yapılır mı? Evet, yapılabilir sevgili izleyiciler. Çiçekli bitkiler genellikle gübreye ihtiyaç duymaz, ancak sosyal medya hesaplarında paylaşıldığı gibi çiçekli orkideleri gübrelerseniz zarar görür ifadesi kesinlikle yanlış. Çiçekli bitkilerinize ayda bir kez bir litre suya yarım çay kaşığı gübre verebilirsiniz ve herhangi bir zararı olmaz. Elinizde on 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 ya da üç yirmi dediğimiz gübreniz yok. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Alternatif olarak evde kendiniz ne yapabilirsiniz? Bu durumda muz kabuğu suyunu kullanabilirsiniz. Muz çayı yapabilirsiniz. YouTube kanalımdan muz çayının nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Bunun dışında yumurta kabuğu suyu, sarımsak ya da aloe vera jelinden yararlanabilirsiniz. Ancak bu bahsettiklerim bazı sosyal medya hesaplarında bahsedildiği gibi çiçekleri kesinlikle coşturmaz. Bunlar sadece bitkilerinizin beslenmesine destek olurlar. Orkidelerde çiçeklerin tamamı döküldükten sonra bitki dinlenme dönemine girer. Ve bu dinlenme dönemi bitkinin bulunduğu koşullara göre birkaç hafta sürer. Bitkiniz dinlenme döneminde iken, yani çiçeklerini döktükten sonra bitkinize daha az su ve daha az gübre verin. Az önce bahsettiğim gübre miktarının yarısını verin.
Peki hocam, bitkinin dinlenme döneminden çıktığını nasıl anlarız diye bana sorduğunuzda şu şekilde çok basit. Bitkinin göbeğinde yeni yaprak çıkmaya başlar. Bitkiniz yeni yaprak çıkarmaya başladığında dinlenme dönemi bitmiş demektir. Yeni yaprak çıkarmaya başladıktan sonra da bitkinizin su ve gübre ihtiyacı artar. Dolayısıyla bu durumda bitkinize yine bir litre suya yarım çay kaşığı gübre verebilirsiniz ve su miktarını da mutlaka artırmanız gerekiyor. Orkideler ne zaman ve nasıl budanır? Orkideler bütün çiçekler döküldükten on beş gün sonra budanır. Ve budama bitkinizde burada gördüğünüz gibi iki dal ya da tek dal durumuna göre değişir. İki dallı orkidelerde dalın biri dal üzerindeki en alt çiçek. Bakın en alt çiçek bu. En alt çiçeğin bir boğumu altındaki, bakın hemen altındaki boğum bu. Bu boğumun iki buçuk santimetre üzerinden eğik kesilmesi gerekiyor. Diğer dal ise alttan üçüncü göz üzerinden birinci göz, ikinci göz ve üçüncü göz. Üçüncü gözün iki buçuk santimetre üzerinden eğik kesilmesi gerekiyor. Yani iki dallı orkidelerin dalın biri en alt çiçeğin bir boğumu altından, diğer dal ise alttan üçüncü boğum üzerinden budanır. Orkideniz tek dallı ise iki tane seçeneğiniz var. Bir, yine tek dalı dal üzerindeki en alt çiçeğin bir boğum altından budayabilirsiniz. Ya da alttan üçüncü göz üzerinden budayabilirsiniz. Peki orkideleri budamazsak ne olur? Orkidelerinizi budamazsanız çiçek açmaz mı? Açar. Ancak dal daha kısa olur, çiçekler daha küçük olur ve dal üzerindeki çiçeklerin sayısı daha az olur. Orkidelerinizi budarken mutlaka keskin bir bıçak ya da makas kullanın. Ve budama yaptıktan sonra budanan yerlere mutlaka tarçın sürün. Orkidenizin dalının alt kısmı yeşil, üst kısmı kuru ise dalı yeşil yerin iki buçuk santimetre üzerinden eğik kesin. Orkidenizin dalı ya da dallarının tamamı kuru ise bu kez dalı ya da dalları dip kısımdan iki buçuk santimetre mesafe bırakarak kesmeniz gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yayını sizlere Ankara'daki Dallıoğlu Seracılık firmasından gerçekleştirdik. Bana bu imkanı veren Dallıoğlu Seracılık firmasına çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Beni ayrıca Facebook Soner Kazaz ve Instagram Soner Kazaz isimli sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Facebook'ta Çiçek Bakımı ve Yetiştiriciliği isimli grubum var. Sizleri aynı zamanda bu gruba katılmaya davet ediyorum. Yeni bir video yayınladığımda haberiniz olsun istiyorsanız abone olmayı ve küçük zil işaretine tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.